Yeni yıla kısa bir süre kalmasıyla emekli maaş zammı araştırması sıklaştı. on üç milyondan fazla emekliyi ve yakınlarını ilgilendiren emekli zammına ilişkin gelişmeler merak ediliyor. TÜİK'in Eylül ayı enflasyon oranlarını açıklamasının ardından üç aylık zam oranı da netlik kazandı. Peki emekli maaşı S S K Bağkur maaşı ne kadar olacak? Emekli zammı Ocak ve Temmuz aylarında altı aylık enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. S S K ve Bağkur emeklileri Ocak ayında Temmuz-Aralık döneminde altı aylık enflasyon oranı kadar zam alacaklar. Ocak-Haziran dönemindeki altı aylık enflasyon rakamları kadar da zam alıyorlar. Haziran ayında yapılan zam sonrasında Temmuz ayının Haziran ayına göre, Ağustos ayının da Temmuz ayına göre ve Eylül ayının Ağustos ayına göre de enflasyon farkları toplandığında enflasyonda yüzde yedilik bir artış söz konusu oluyor. Böylelikle altı aylık enflasyon farkının yarısı belli oldu. Kalan üç ayın bir önceki aylara göre enflasyon farklarının da toplanıp altı nokta doksan bir eklenmesiyle altı aylık enflasyon farkı da belli olmuş olacak. iki bin yirmi iki yılı ilk altı aylık enflasyon farkına göre memur kırk bir virgül altmış dokuz ve emekliye de yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında bir zam gözüküyor. En düşük S S K ve Bağkur maaşlarının beş bin beş yüz olması şimdiden akıllarda soru işareti yaratmaya başladı. Yeni maaşları öğrenmeye neredeyse sayılı günler kaldı. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında zamlı maaşlar belli olan emekliler yılın altı aylık enflasyon rakamlarının netlik kazanmasıyla birlikte aylıklara yapılacak zammı öğreniyor. Şu anda elde dört aylık veri bulunuyor ve yıl sonu enflasyon tahminleriyle de ipuçları gelmeye devam ediyor. iki bin ve iki bin sonrası emekli maaşı ne kadar olacak? İşte iki bin yirmi üçte emeklilerin alacakları en düşük ücret. Ocak'ta S S K ve Bağkur emeklileri iki bin yirmi iki yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranına göre en düşük S S K Bağkur maaşının beş bin T L'ye geçmesi bekleniyor. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.